Alanya Belediyesi'nin iki bin yirmi yılı son encümen toplantısı gerçekleşti. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel encümen toplantısının ardından yaptığı açıklamada iki bin yirmi bir yılı için tüm insanlığa sağlık ve huzur dileklerinde bulunurken Alanya'yı da il olarak görmeyi arzuladıklarını söyledi.
Değerli Alanyalı hemşehrilerim, tarihteki en zorlu dönemlerin birinden hep birlikte geçmekteyiz. Bu süreçte dünya olarak pek çok şeyden ödün verdik. Eş, dost ve akrabalarımızın acılarını yaşadık. Tüm bunların gölgesinde sürecin aşılmasında omuz omuza ve özveriyle başarılı bir sınav verdiğimizi düşünüyorum. Bizler de Alanya Belediyesi olarak hiçbir bahane üretmeden üzerimize düşen vazifelerimizi yerine getirmeye çalıştık. Çalışmalarımızdan ve hizmetlerimizden asla ödün vermedik. İnanıyorum ki ülkemizde ve dünyada yaşanan tüm olumsuzlukları yeni yılla beraber arkamızda bırakacağız ve Alanya'nın fethinin sekiz yüzüncü yılını kutlayacağımız iki bin yirmi bir senesine güzel bir başlangıç yapacağız. Daha güzel günler göreceğimiz, özgürce yaşayacağımız, sevdiklerimize neşeyle sarılabileceğimiz günlere iki bin yirmi bir yılında yeniden kavuşacağımızı umuyorum. Umut ve sevgimizi büyüterek, acı ve hüzünlerimizi paylaşarak bu zor günleri hep birlikte aşacağız. Bu duygu ve düşüncelerimle iki bin yirmi bir yılının tüm dünyaya ve milletimize hayırlı olmasını diler, sağlıklı ve huzurlu günler temenni ederim.